Kafamı mı sikeceğim onu mu?
<laughs> Ben müsait değilim, küfür edemem. Atacağım MS'in 150.
Dere. Abi bak.
Böyle giderse iyi.
Ya bak.
Şu an 64.
Ama düzelt şu internetini.
Bak görüyorsun değil mi? Geldiğinden beri 50 defa selamünaleyküm yazdı. Neyse bir map değil iki map almak zorunda kaldık artık. Savaşta alacağız nasıl?
User joined your
Vermiyor ya.
User left your channel.
Bir yerden basacak.
O nereden çıktı lan?
Onun canı hiç yok daha.
Bir şey soracağım. İlk dalan adam nereden çıktı?
Valla köşeden çıkma olduğum yerde yoktu kimse.
Çöpten gelsene. Çöp.
Dayı çöp attı.
Burada adam. İsko üstünde geldi geldi geldi.
Senin kalsın çöpü.
Bak.
Ya nasıl yiyorum 3 vuruş full cana ya?
Oğlum senin kartta 4 seviye.
3 vuruş yiyorum amına mal gibi, ben anlamıyorum ki bu oyunu.
Tren üstü yapmayalım.
Kutu gel kutu.
Gel kutu gel.
Ya sus amına koyayım senin ha.
Tuttu.
Abi nasıl 21 can ya?
User joined your channel.
Oyun attı beni ya.
Tamam gel şuraya. Şunu kaç 4.
Elektrikler gitti, bekle.
İlerlemeyelim mi?
Tamam savaş map'ine geçsin.
Tamam dur geliyorum.
Gelsene. Kimse yok burada, gel.
Var. Adam var.
Tam burada yok yani.
İçeride.
İkiye tek.
Lan açacak şunu.
Yapma ya.
Helalsin be.
Ya yani <laughs> yazabilir yani insanlık hali.
Ben 0'da çıkıyorum. İki tren gelsene.
İki ya abi ya.
Pardon pardon pardon.
Çöp attı çöp. Ölmedim.
Bizim base'de.
Sağda. Helal. İkisi de B2'de.
Gel B1'e geçecek mi? Geldi adam. Gel.
Kalk. Abi gidiyoruz be. Of.
Ya Ali abi ben senden kaçıyorum tamam mı? Ben geri gidiyorum bak bir dakika.
B1 dediniz. B1'e gidiyoruz.
Bir dakika ben tren arasına gidiyorum senden kaçıyorum. Sen bile bile benim üstüme geliyorsun herhalde.
Kim?
Sen ben senden kaçıyorum sen benim üstüme geliyorsun.
Ben trene yapışıktım. Ya ne kadar yalancı bir adamsın sen ya.
Gel iki tane arası gel. Şey Yaman.
İki tren arası gelemem.
Efendim?
Bana bak, bana bak.
Can... Bir dakika dur. Gir base'e gir. Bizim base'e gir.
Sola sola.
Canlı yayına baksana be. Nasıl kalite.
Abi artık ya.
Ben... Ali gittik Ali buradan nasıl sıkalım? Tek.
Ya 33 vuruş atmışsın.
Atmasın. Bir şey.
Hı.
Yaman kaliteye baksana canlı yayın.
Kanalın ismi ne?
Daha abone değil ya. <laughs> Ya. Kaptan Amerika.
Ne?
CptnAMERICA Wolfteam.
Ben şu an kalite bende 10 numara gözüküyor. Yok, bozuk. Bozuk kardeş. Çöp.
Yan siyah ekranlardan bahsetmiyorum. Normal görüntü şeyi bozuk mu?
Aynen görüntü bozuk. Çok donuyor. Üf.
Sonra bası soluna geç. Ben anlamıyorum ki adama top atıyorum adam donmuyor. Bir.
Geldi.
O nasıl sıkıyor lan öyle? Kollar açık.
İkisinin de canı azdı lan. İkisinin de canı da ben azalttım.
Ya yok ben adama top attım. Adriana adam donmuyor amına. Ama sesi geldi bana.
Sırf şu canlı yayın.
Kutu.
Aynen.
Bir de adamların base'i lan.
Al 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 bıraktım. Ali vurdum.
Bekle.
Bekle biz gidelim de biz de bırak.
Sırf şu canlı yayın için eve ikinci interneti yemin ediyorum ya.
Yo açma gitsin boş ver.
Aynen Atan çok donuyor. Şu an sen trende kaldın bende.
Yo.
Merdivende kaldın.
Yo. Ha geldi doğdu.
Yok oğlum yok. Canlı yayında.
Ama lag'a giriyor haber olsun.
Çöp. Lan çöp çöp abi gidin gidin. Ya. Bir tanesi ateş bak ona böyle iki vuruş vurdum.
Adrena.
Tren aldın mı?
Hmm.
Tamam tek. Ateş aldım onu. Adamsın sen. Atan açık mı canlı yayın hala?
Yo.
Hı.
Onu geç aldın da dedim onu düzen.
Abi ölmemeye çalış.
İhsan yarın.
Ha sikerim şimdi basen geçmiş.
Topuna senin. Adamı içime soktun lan.
Ya bura top dondurayım da daha rahat al diyecektim.
Tamam işte adamı uçtu benim içime girdi.
Ne bileyim. Yaman. Gel sunucu 4'e gel.
Ha. Dörtteyim zaten.
Şu an başım acayip çatlıyor. Zın zın zon zon vuruyor amına koyayım.
Bitmemiş ki vs.
Gir gir gir. Bak orada bekliyorsun ya Şükrü.
Ben aldım.
Abi ben orada cebelleşiyorum. Niye bekliyorsun orada?
Abi redden nasıl gireyim ya?
Ya ne redi var? Ben ikidir taklaya kalkıyorum redin içinde. Nasıl red var?
Şansa bırakan yukarıda redler ben de neyi mi göreceğim? Ben oraya bakıyorum çünkü. Red gitmesini bekledim.
Allah.
Gel Yaman hadi benim yerime. Abi 4 seviye var da ne yapayım? Karakter yok başka.
Master yapamıyor mu onu?
Yok.